Ne yaptın lan saçına? Oğlan çocuğu gibi olmuşsun.
Canım sıkılıyordu. Aldım makası giriştim. Ne oldu? Beğenemedin mi?
Ne bağırıyorsun lan? Bağırma!
Sen de bağırıyorsun hayvan gibi. Senin o aklayıp paklayıp koluna takacağın karı var ya, Melis. Heh, onun marifeti işte.
Saçmalama lan. Melis'in ne işi olur seninle?
Sevgilisiyle birlikte olduğumu sanıyor geri zekalı.
Bir dakika, bir dakika. Sakın Kerem'le sen falan.
Aramızda hiçbir şey yok ama anlatamadım. Saykoya bağlamış manyak karı. Arkadaşıyla beni sıkıştırdılar, zorla saçımı kestiler. Ama görecek o. Babam gitti. Onun haddini bildirince göreceğim ben onun havalarını.
Babam. Melis'lere mi gitti babam?
Aynen öyle. Sonunda hatırladı bir kızı olduğunu. Koruması gerektiğini.
Çok güzel.